Vatan, bir tek sevdam, bir tek aşkım, vatandır vatan. Kim bu canı cananı, kim bu uğurda vatanı, satar ise cihanı, haindir hain olan. Bir kahpe gözyaşına bile değil, bir insanın gözyaşı değer. Bu vatan sevgisi bizim gibi vatan evlatlarına sorulur. Der ki büyük Atatürk, ne mutlu Türk'üm diye. Biz de deriz ki ne mutlu Türk'üz diye. Uğurda bu cihanı satmak, bu vatanı satmak demektir. Ey Türk oğlu, sen de bunu gör ve bil. Türk olduğunu asla unutma. Türklüğünü yitirme. Eğer Türksen Türklüğünü kanıtla ve şimdi gücünü göster. Buradan tüm askerlerimize, tüm polislerimize selamımı gönderiyorum. Ben YouTuber Tolga Murat Coşkunçay. Bu sözleri kendim yazdım, kendim buldum. Buradan tüm herkese selamlarımı gönderiyorum. İyi günler.